Merhabalar, bugün sizlerle toplu iş hukuku dersinin 8.sinde tutulacak defter ve kayıtlar ile sendikanın kapanması konusuna değineceğiz. Öncelikle kuruluşlar aşağıda yazılı defter ve kayıtları tutmak zorundadır. Üye kayıt ve üyelik sona erme listeleri, genel kurul, yönetim kurulu, denetleme kurulu ve disiplin kurulu karar defterleri, gelen ve giden evrak kayıt defterleri ile zimmet defteri, aidat kayıtları, yevmiye ve envanter defterleri ile defteri kebir, gelirlere ilişkin kayıt ve defterler. Vergi usul kanununa göre demirbaş sınıfına giren her türlü eşya veya malzeme de demirbaş defterine kayıt edilir. Tutulması zorunlu defterler her olağan genel kurulu izleyen 15 gün içinde İl Dernekler Müdürlüğü'ne veya notere tasdik ettirilir. Aynı şeydeki gibi, derneklerdeki uygulama gibi arkadaşlar. Zaten demiştik biz bunu konunun başında da. Ola ki sendikalarla ilgili bir uyuşmazlıkta 6356 sayılı sendika kanununda bir hüküm yoksa ne yapıyorduk? Medeni kanuna bakıyorduk. Ya da dernekler kanununa bakıyorduk. Yani buralar bizim için şeydir, boşluk doldurma kısımlarıdır. Bu defterlerin kullanılmasına sayfaları bitene kadar devam edilir ve defterlerin ara tasdiki yapılmaz. Ancak bilanço esasına göre tutulan defterler ile form veya sürekli form yapraklı defterlerin kullanılacağı yıldan önce gelen son ayda her yıl yeniden tasdik ettirilmesi zorunludur. O zaman bizim için nedir? Bazı durumlar istisnadır. Evet, tutulan defterlerde ara tasdik yapılmaz. Sayfaları bitene kadar devam edilir. Ama istisnamız nedir? Bilanço esasına göre tutulan defterler, form veya sürekli form yapraklı defterler. Bunları kullanılacağı yıldan önce gelen son ayda, yani Aralık ayında yeniden tasdik ettirilmesi zorunludur. Sendika ve konfederasyonlar tutmakla yükümlü oldukları defter ve kayıtlar dışında yardımcı defterlerde tutabilir arkadaşlar. Bunun haricinde herhangi bir engel yok.
Defterlerde kayıtlar arasında boş satır ve sayfa bırakılamaz ve atlanamaz. Burada da yine daha sonra çıkacak bir şeyler işte eklenmesi suretiyle o boşluklara usulsüzlük yapılmasının önüne geçilmesi için getirilmiş bir hükümdür. Yapılan yanlışlıklar okunacak biçimde üstü çizilmek, üst ya da yan tarafına doğrusu yazılmak ve onaylanmak suretiyle düzeltilir. Defterlere geçirilen kayıtlar kazınamaz ve okunamaz hale getirilemez. Bunlar arkadaşlar resmi evrak niteliğindedir. Siz bunlarda tahrifat yapamazsınız. Değiştirme yapamazsınız. Bakın resmi evrakta sahteciliğe kadar bunlar gider. Yapmayın. Bu kayıtlar gerçekten çok önemlidir. O yüzden dikkat edin. Bir yerde bu sadece bunun için geçerli değil. Ben size örnek vereyim. Voleybol müsabakalarında müsabaka cetveli dediğimiz bir cetvel tutulur. Yani işte oynayan takımların isimleri, sporcular, sporcuların imzaları, hakemler ve skor tutulur orada. Normalde baktığınızda önemli bir şey değil gibi gözükür. Ama bu bir resmi evraktır aslında. Hakemler memur olmamakla birlikte orada yalnızca kamu görevini ifa etmekle birlikte bir resmi evrak tutarlar. O yüzden o da dahil mesela bu tip evraklarda lütfen hata yaparsanız daksillemeyin. Daksil yapıp orayı bozmayın. Bir anda olmaz olmaz suçlu duruma düşersiniz. Yani sıkıntılı bir durum ortaya çıkar. Sizin yaptığınız evraka denk gelirsiniz ve başınız ağrır. O yüzden resmi bir evrakla uğraşırken lütfen üzerini düz bir çizgiyle okunacak bir biçimde çizin. Tabi karalamak değil, düz bir çizgi. Daha sonra yanına ne yazıyorsanız yazın. Küçük bir paraf ya da imza atabilirsiniz. Muhasebe kayıtlarındaki yanlışlıklar muhasebe kurallarına uygun olarak düzeltilir. Ben muhasebeci olmadığım için bu konuda size bir şey söyleyemeyeceğim. Bunu muhasebeci arkadaşlardan bilgi edinebilirsiniz. Sendika ve konfederasyonlar için hesap dönemi takvim yılıdır. Sendika ve konfederasyonlar bütün defter ve belgeler ile bunların dayanak ve eklerini hizmet binasında bulundurur ve ilgili oldukları yılı izleyen takvim yılından başlayarak 10 yıl süreyle saklar.
Peki şimdi geliyoruz işlemlerin kayıt zamanı. Genel kurul, yönetim kurulu, denetleme kurulu ve disiplin kurulu kararları defterlere en geç bir hafta içerisinde yazılır. Genel kurul kararları divan üyelerince 2 gün içinde, diğer kurul kararları ise gelecek ilk toplantı zamanı aşılmamak üzere en geç bir ay içinde katılan üyelerce imzalanır. Mali işlemler genel kabul görmüş muhasebe prensiplerine uygun olarak bir ay içinde kaydedilir. Ancak kasa hesabını ilgilendiren işlemler günlük kaydedilir. Şimdi geliyoruz gelir makbuzlarına. Sendika ve konfederasyonların gelirlerini makbuz karşılığında tahsil etmeleri esastır. Makbuzlara sıra numarası, sendika ve konfederasyonların açık unvanı, tahsil olunan paranın miktarıyla dayanağı, parayı veren ve tahsil edenin kimlik bilgileri yazılır. Bir nüshası makbuz cildinde kalmak üzere en az 2 nüsha olarak düzenlenir. Doğrudan sendika ve konfederasyonların kasasına veya banka hesaplarına yapılan ödemelerde kasa fişi veya banka dekontu da yeterlidir arkadaşlar. Zaten ne demiştik? Asıl olan neydi bağışlarda? Banka aracılığıyla yapılması, bankaya bu paraların yatırılmasıydı. O yüzden yapılacak bir bağışta eğer banka dekontu varsa makbuza gerek yoktur. Şimdi geliyoruz sendika kapatılmasına. Sendikanın nasıl açılacağından zaten bahsettik. Şimdi kapatalım. Peki neden bu şekilde oldu konu? Çünkü ikisini de ayrı ayrı anlatsam çok kısa olacaktı. Ben de birleştirdim. İki konuyu tek konu haline getirdim. Bu çok önemli bir konudur çünkü sendika kapatıldığında ne olacağını birazdan sizlerle göreceğiz. Öncelikle sendika faaliyetlerinin durdurulmasına gelelim. Daha önce de zaten bahsettiğimiz gibi anayasada belirtilen Cumhuriyetin niteliklerine ve demokratik esaslara aykırı faaliyette bulunmasından dolayı açılan davalar nedeniyle mahkeme, bakın mahkeme, yargılama süresince talep üzerine veya resen kuruluşun faaliyetlerinin durdurulmasına ve yöneticilerinin geçici olarak görevden alınmasına karar verebilir. Sendikal faaliyetin durdurulması durumunda toplu iş sözleşmesi artık yapılamayacaktır. Geçici olarak yapılan bu durdurma sonucunda sendikal faaliyetler durdurmanın sona ermesi itibariyle devam edecektir. Yani şunu söylüyoruz. Şimdi sendika yetki aldı. Toplu iş sözleşmesi görüşmesi yapacaktı. Ama o sırada Belirttiğimiz nedenlerden dolayı mahkeme dedi ki ben senin faaliyetlerini durduruyorum kardeşim, bekle. İnceleme yapacağım. Mahkeme gerekli hükmü verdi. Sendikal faaliyetlere de dedi ki artık faaliyetlerin durdurulmasını kaldırıyorum. Faaliyet devam edebilir. Artık kaldığınız yerden siz işleminizi yapabileceksiniz. Dediğimiz gibi yukarıda belirttiğimiz hükümler veya kanunda öngörülen diğer faaliyeti durdurma hallerinde kuruluşların mallarının yönetimi ve çıkarlarının korunması ve durdurma süresi sonunda yeniden faaliyete geçebilmesi için genel kurul yapılması, tayin olunacak bir veya 3 kayyım tarafından sağlanır. Sendikanın önce kendiliğinden sona ermesi yani infisah konusuna değinelim. Genelde bunu yazarken sendikanın infisahı yazarlar. Neden böyle yazarlar ben anlamıyorum. Çünkü bir şeyin genelde ben aslında Türkçesinin kullanılması daha mantıklı ama bazı yerlerde mecbur kullanmak zorunda kalıyoruz. Çünkü genel nitelikte hep böyle yazıyorlar. Daha sonra sıkıntı yaşamayın diye de özellikle burada belirtiyorum. Belirli durumların ortaya çıkması neticesinde sona erme, amacın gerçekleşmesi, gerçekleşmenin olanaksız hale gelmesi veya sürenin sona ermesi. Yani sendika dedi ki ben işte şu iş kolunda faaliyet göstereceğim ama artık o iş kolu gitti. Teknoloji gelişti ve o iş koluna ihtiyaç kalmadı. Ne olacak? Artık bakın siz o işçilerin haklarını zaten sağlayamayacaksınız. Olanaksız hale geldi. Öyle bir iş kolu yok artık. Ne oldu? Bitti artık. Sendika kapanır. İlk genel kurul toplantısının kanunda öngörülen sürede yapılmamış ve zorunlu organlarının oluşturulmamış olması. Neydi zorunlu organlarımız sendikanın? Genel kurul, yönetim kurulu, denetleme kurulu ve disiplin kuruluydu. Borç ödemede acize düşmüş olması. Tüzük gereğince yönetim kurulunun oluşturulmasının olanaksız hale gelmesi. Olağan genel kurul toplantısının iki defa üst üste yapılamaması durumunda ilgililer tarafından iş mahkemesine açacağı bir dava ile sendikanın infisahının tespitini isteyebilir. Bu bir tespit davasıdır aslında arkadaşlar. Kapatma davası değildir. Mahkemece sendikanın tüzel kişiliği sona erdirilmemektedir. Sadece infisah sebepleri oluştuğundan tüzel kişiliğin sona ermiş olduğunun tespiti yapılmaktadır. Şimdi mahkeme dediğimiz gibi bu tip durumlarda birisi ilgili başvurduğunda Mahkeme sadece bakıyor. Tamam diyor, bu sendikanın tüzel kişiliği sona ermiş. O yüzden kapatmadan farklı. Hani demiştik ya, bazı şartlar oluştuğunda bakanlık başvurup mahkemeye başvuruyordu ve sendikanın kapatılmasını talep ediyordu. Şimdi bakın, o durumda mahkeme kapatmaya karar verir. Sendikayı kapatır. Ama bu tip durumda sendika zaten artık faaliyet yapamayacak hale gelmiş. Zaten bitmiş. Siz sadece tespit istiyorsunuz. Sendikadaki tüzel kişilik sona erdi mi ermedi mi? İş mahkemesi bunu tespit ediyor. Sendikanın kendini feshi. Sendika veya konfederasyonlar tüzel kişiliğini sona erdirmek istediği takdirde genel kurul kararıyla tüzel kişiliğini feshedebilir. Genel kurulun kendisini feshetmesi hallerinde karar yeter sayısı üye veya delege tam sayısının salt çoğunluğudur. Bu çoğunluk sayısı tüzükle birlikte daha da yüksek bir şekilde belirlenebilir. Bakın, önemli bir konudur. Düşünün, sendika kendi kendine kapatmak istiyor. Yukarıdakiler sendikanın elinde olmayan nedenlerle kapanmaydı ya da başka nedenlerimiz vardı. Burada direkt sendika diyor ki ya biz kapanalım artık, tamam biz faaliyetimizi yapmayacağız. Bitti. Ne olacak? Genel kurulda salt çoğunlukla bu karar alınacak. Bakın, tam sayının salt çoğunluğu. Toplantı yeter sayısıyla bir alakası yok bu durumun. Ve çok önemli bir karardır. O yüzden de genel kurul alır bu kararı. Şimdi geliyoruz mahkeme kararıyla kapatılması. Anayasada belirtilen cumhuriyetin niteliklerine ve demokratik esaslara aykırı faaliyette bulunan kuruluş, merkezlerinin bulunduğu yer, Cumhuriyet Başsavcısının talebi üzerine mahkeme kararı ile kapatılır. Bakın, farkındaysanız sendika ile ilgili durumlarda anayasal bir hak olduğu için ve çok önemli bir hak olduğu için hep böyle ağır koşullar getirilmiş. Örneğin merkezin bulunduğu yer Cumhuriyet Başsavcısının talebi üzerine mahkeme kararıyla kapatılır diyor. Bakın, yani bu niteliklere aykırı. Yani sıradan bir savcı gidip de yapamaz. Cumhuriyet Başsavcısı talebi. Buna dikkat edelim. Aykırı davranış bireysel olarak yöneticiler tarafından gerçekleştirildiği takdirde mahkemece sadece o yöneticilerin görevine son verilmesine karar verebilir. Yani şimdi düşünün ki bir yönetici, yönetim kurulu başkanı olabilir, yöneticileri olabilir ya da başka birisi.
Anayasal kurallara uymayan faaliyetler içerisinde anayasal düzeni kaldırmak için bir faaliyette bulunmuş ya da demokratik esaslara aykırı faaliyette bulunmuş. Şimdi siz o bir kişi için sendikayı kapatamazsınız arkadaşlar. Nasıl ki siyasi parti kapatılmasında o partinin örgüt olarak, terör örgütü olarak odak noktası haline gelmesini bile inceleyip sık dokuyarak geliyorsanız burada da bir kişi için sendikayı kapatamazsınız. Ne olacak? O yöneticinin görevine mahkeme tarafından son verilecek. O onun problemi. Sendikayı bağlamaz. Şimdi bir diğer konu, terörle mücadele kanunu kapsamına giren suçlar var. Örneğin örgüte ait amblem, resim veya işaretlerin asılması, terör örgütüne ait resim veya işaretlerin bulunduğu, üniformanın giyilmesi, terör örgütü propagandasına dönüştürülen toplantı ve gösteri yürüyüşleri ve benzeri. Bu tip yerler, konularda faaliyet göstermiş bir tüzel kişi TCK 60. madde uyarınca güvenlik tedbirleri uygulanabilir. Buna da bir kamu kurumunun verdiği izne dayalı olarak faaliyette bulunan özel hukuk tüzel kişisinin organ veya temsilcilerinin iştirakıyla ve bu iznin verdiği yetkinin kötüye kullanılması suretiyle tüzel kişi yararına işlenen kasıtlı suçlardan mahkumiyet halinde iznin iptaline karar verilir. Buna göre de mahkeme tarafından sendikanın kapatılmasına karar verilebilecektir. Yapılan eylemin bireysel mi yoksa sendika bütününe etki eden bir durum olup olmadığının ve bundan dolayı sendikanın kapatılıp kapatılmayacağı mahkemenin takdirindedir arkadaşlar. Yapılan faaliyetin sadece yöneticilerin bireysel faaliyeti olması durumunda sendika kapatılamaz. Örneğin sendika başkanının ya da sendika yönetim kurulunun terör faaliyetinde bulunmuş olmasından dolayı bir sendikayı kapatmıyoruz. Sonuçta bu sendika sadece yönetim kurulundan oluşmuyor. Ama ülkemizde tabii şöyle bir durum da var. Şimdi bir yerde bir yönetim kurulunda bir faaliyet olsa siz o sendika yöneticilerinin görevine son verseniz bile şöyle bir propaganda yapıyor. Bu sendika terör örgütüne üye. Bu sendika terörü destekliyor. Ya sizin oradaki 5 kişi, 6 kişi için bütün sendikayı zan altında bırakıyorsunuz. Peki bu durumda ne olacak? Bakın sendika uğradığı zararı için o kişilere rücu edebilecektir. Bunlara dava açacaktır. Sonuçta sendikanın itibarını da zedelemiş oluyor bu kişiler.
Sendika ve konfederasyonun sona ermesinin hükümleri var arkadaşlar. Yani mal varlığı var ve bunun tasfiyesi. Sendika ve konfederasyonların tasfiye süreci, tüzel kişiliklerinin aktifi ve pasiflerinin tespit edilmesi ve tüzel kişiliği sona erecek olan sendikanın bunlarla olan ilişkisinin sona erdirilmesi sürecidir. Tüzüğünde hüküm bulunması kaydıyla tüzel kişiliği sona eren sendikanın mal varlığı aynı nitelikteki bir kuruluşa ya da üyesi bulunduğu üst kuruluşa, üst kuruluş üyesi değilse aynı nitelikteki bir üst kuruluşa bırakabilir. Bu yalnız tüzüğünde hüküm bulunması kaydıyla olan bir durum. Eğer tüzükte hüküm varsa, bakın dikkat edin. Tüzükte hüküm varsa aynı nitelikteki bir kuruluşa ya da üyesi bulunduğu üst kuruluşa, yani bir konfederasyona, eğer sendika bir konfederasyon üyesi değilse yine bunu aynı nitelikte olan bir konfederasyona bırakabilir. Konfederasyonun sona ermesi halinde, yani üst kuruluş dediğimiz konfederasyon, mal varlığı üyesi bulunan kuruluşlara bırakabilir. Yani konfederasyon düşünün, bir tane konfederasyon, 5 adet üyesi var. Konfederasyon kapanacak. Ne olacak? Mal varlığı tasfiyesini üyeleri arasında, üye ya da üyelerinden herhangi birine bırakabilecektir. Peki tüzükte hüküm bulunmaması halinde feshe karar veren genel kurul yine mal varlığını yukarıdaki esaslara göre devredebilir. Yani biz tüzükte de bunu arıyoruz. Tüzüğe göre tasfiye de yapabilirsiniz. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Tüzükte hüküm yoktur ama genel kurul kapatmaya karar verirken bu yönde de bir karar alabilir. Tüzükte hüküm olmaması ya da fesih halinde genel kurul kararının da bulunmaması veya devrin ilgili kuruluş tarafından kabul edilmemesi halinde tasfiye sonucunda kalacak paralar işsizlik sigortası fonuna aktarılır ve mallar Türkiye İş Kurumu'na devredilir. Son olarak notla bitirelim. Tüzel kişiliği infisah, fesih veya mahkeme kararıyla sona ermesiyle birlikte kuruluşların kazanmış olduğu mal varlığı değerleri üyeler arasında dağıtılamaz. Bu bir şirket değildir. Dikkat edin. İşçilerin haklarını korumak üzere kurulan bir kuruluştur.
O yüzden infisah halinde bizim yukarıda saydığımız şeyler sadece o tasfiye halindeki işte dedik ya aynı nitelikteki kuruluşa bırakılabilir. Bunlara bırakılabilir ama üyeler arasında kesinlikle böyle bir gelir dağıtımı yapılamaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.